Ama yanadığımızı karalar Geçti kirlene kafasını oyalar Hadi yakalar Her bir yarış kız yanına kadar yakalar ızımızdan ne oluyor karalar Babalar yan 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 caddede şeklimiz o biçim İtalyan Konuşamam ben sadece WhatsApp 7.24'te trafik test time Online her gün taranla lavalyan bayılabilene değil bayılana ayran Bana üç gün değil her gün bayram ama alem bize hayran Şşş sizi kardeş kervana takılan Z hele yaktaş İki çarşaf tek gece iki maaş kuzenimle oluyoruz ay yaş. Bizi çekemeyen anten taksın ay söyle Hadi yakalar Her bir yarısı